Evet dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Kar yağmış. Şimdi yakın bir zamanda köye gideceğiz. Koyunlar zaten üşümeye başladı. Artık buralara kış geldi. Dostlar, şimdi kar olmayan yerlere götüreceğim hayvanları. Aşağılara ineceğiz. Şimdi hayvanlarım dostlar burada. Çok da güzel bir manzara aslında. Gördüğünüz gibi. Şimdi köpeklerim iyice üşüdü. Önce onların karnını doyurayım. Reis! Oğlum. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne? Sonra da koyunlarımızı çıkarıp onları doyuralım arkadaşlar. Şimdi iş zamanı. Al. Ye oğlum ye. Gel. Dur. Tabana koyayım, tabandan ye. Dur. Hah. Aferin. Ye bakayım. Evet dostlar. Sıra zalımda. Gidelim. Bunu da yedirelim. Dostlar, o da burada. Zalo. Ne oldu oğlum? Dur bakayım, dur. Dur, sabırlı ol. Dur bakayım oğlum, ne? Ne oldu? Üşüdün mü sen? Ver bakayım patini, ver bakayım. Ver patini, ver. Aferin oğlum. Ne oldu? Dur. Dur bakayım. Zalo. Gel bakayım. Al bakayım oğlum. Bir daha dökme bunu. Dün akşam döktün. Aferin oğluma. Evet dostlar. Şimdi de gidip koyunlarımı çıkarayım. Yavaş yavaş gün başlasın. Hey. Geçer geçer. Gel. Çık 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 çık. Evet. Çıkardık şimdi hayvanlarımızı.
Evet, orada bir abimiz de koyunları çekiyor arkadaşlar. Hava çok soğuk ama arkadaşlar o heyecan bizi ısıtıyor. Galiba bitti arkadaşlar. Evet. Şimdi devam edelim. Evet dostlar. Bu kadar güzel bir güne başlamışken şimdilik bir hayvanımız hasta oldu. Koyunlara yetişmiyor arkadaşlar. Koyunlar ta ileride. Tek başına. Galiba hasta bu. Kar yağdı ya şimdi. Soğuktan uyuşmuş olabilir. Biraz götürelim. Ondan sonra ne olduğu belli olur. Hadi kızım git. Evet dostlar. Yetiştirdik koyuna.
Şimdi annesini arıyor. Gel. Gel kızım gel. Çık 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 çık. Evet dostlar. Bakın kurt izlerine. Buradan doğru gelmişler sabaha yakın. Üstüne biraz kar yağmış ama çok da yitirmemiş izleri. Sis de var. Evet dostlar. Şu an çok tehlikeli. Buradan gitmiş böyle. İki tane galiba. Birinin izleri küçük. Birinin izleri böyle. Oradan devam ediyorlar. Bizim köpekler de şu ileriden yolun altıyla gitti. Henüz görmediler bu izleri dostlar. İnşallah bir şey olmaz. Evet bakın. Buradan gitmiş. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Buralar çok tehlikeli işte. Bu ağaçların altı. Şu karşı ormanlar. Çayırlar da burada uzun olduğu için buralarda kurt rahatlıkla barınabiliyor dostlar. Kayaların altı var. Kızım, dikkatli ol, tamam mı? Kar yağışı da hala devam ediyor. Buralarda çok dikkatli olmamız lazım dostlar. Sadece kurt değil, ayı da var burada. Daha önce sıklıkla rastlanmış bir yer. Biraz tehlikeli ama dikkat edersek Allah'ın izniyle bir şey olmaz. Şu ormanın derinliklerine bakar mısınız? Dostlar. Şuralara bir bakın. Bu ağaçların altı. Kayaların altları. Evet. Kar yağdığı zaman hayvanlar böyle çam ağaçlarının uçlarındaki o yeni yeşermiş yumuşak fidanları yiyebiliyor dostlar. Hava açık olduğu zaman bunları yemez.
Evet dostlar. Buradan aşağısında daha fazla kar yok. O yüzden koyunları buraya indirdik. Şimdi buralarda otlayacaklar. Karınları doyacak. Bundan sonra gideceğiz eve. Kar yağışı hala devam ediyor dostlar. Buralar çok da tehlikeli arkadaşlar. Hem az önce anlattığım gibi kurt vakaları, ayı vakaları. Diğer yön ise bu kayalar arkadaşlar. Bu kayalar buralara sabit değil. Bunlar gördüğünüz üzere hareket ediyor arkadaşlar. Bakın. Koyunların bazen ayağı takılıyor. Bazen bizim oluyor. Tehlikeli oluyor dostlar. Burası çok dik olduğu için kayalar yuvarlanabiliyor. Ve aşırı hızlı gidiyor arkadaşlar. Buralarda biraz dikkat etmeliyiz. Evet arkadaşlar. Galiba dişi köpeğimiz bir şeyden huylandı burada. Bakacağız şimdi. Sürekli buraya girip çıkıyor. Reis nerede acaba? Kıs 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 kıs. Tehlikeli yerler buralar arkadaşlar. Biraz dikkat etmemiz şart. Ne oluyor kızım? Ne? Evet dostlar, burada bir şey oldu kesin. Kıs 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 kıs. Tutalım tut. Kıs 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 kıs. Evet dostlar.
Galiba bir şey var. İşte kıs kıs kıs. Tut tut. Kıs kıs kıs. Biz de ilerleyelim. Dostlar. Burası çok derin. Gördüğünüz gibi. Şuraya bir bakın dostlar. Böyle bir ormanda ne olmaz ki? Burayı zaten yolu yapmışlar. Köpekler gitti. Reis orada, ağacın orada. Gel. Evet dostlar. Ormanın içi çok derin ve karanlık. Hayvanlarımı biraz geri çevirmem lazım. Gördünüz arkadaşlar ormanı. Galiba bir şey geldi oraya kadar. Çünkü koku sürdüler.